Tanu. Eğer yaşayacak bir evleri olmazsa düğün gecelerini de kutlayamazlardı. Evlerini yaktım. Hem evlerini hem de hayallerini yıktım. Yaşayacak bir evleri olmazsa düğün gecelerini de kutlayamazlar. Birlikte ilk akşamlarını kutlamalarına izin veremezdim. Çünkü Purab sadece, sadece benim. Başka kimsenin olamaz.
Her şey yandı. Yaşayacağımız ev yandı. Orada bir gece bile kalamadık. Bu ev için aklımda çok fazla planlarım vardı. Lanetli olan benim. Önce Sangram Singh benim yüzümden arkadaşının evine geldi ve <laughs> şimdi de evinde yangın çıktı.
Bu kadar olumsuz düşünme Dişa. Kendini suçlama.
Purab, neden kendimi suçlamayayım? Neler olduğunu görmüyor musun? Bana söylesene. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Dişa, Pragya abla hep ne der biliyor musun? Önemli olan ev değil, içinde yaşayanlardır. Çünkü evi ev yapan o evde yaşayan insanlardır. Diğer türlü orası sıradan bir yerden farksızdır. Ben sadece yaralanmadığına şükrediyorum.
Yemeğini bitirdin mi? Daha ister misin? Hı?
Hayır hayır, bu kadar yeter. Hayır.
Al biraz daha ye.
Hey, bu kadar çok yersem midem patlayacak.
Ne oldu? Neden öyle gülüyorsun?
Düşünüyordum da şimdi evde olsaydık ne olacaktı?
Evde olsaydık ne olacaktı?
Yani bana o kadar çok yemek yedirdin ki evde olsak yerimden bile kıpırdayamayacaktım. Oturur kalırdım.
Elbette sana çok yedireceğim.
Hep gülümsemeni istiyorum. Ne yaşarsak yaşayalım, seni hep böyle gülerken görmek istiyorum.
Pragya, ben bir melodi bestelemeye çalışıyorum ama devamını getiremiyorum. Lütfen melodiyi dinleyip ne düşündüğünü söyler misin? Hı?
Bu melodiyi asla unutmayacağım. Söyleyemediğim her şeyi bu melodiye aktarmışsın. Bitti. Çok az zaman kaldı. Kalan zamanımızda seni seyretmek istiyorum. Bugünden sonra seni görebilecek miyim hiç bilmiyorum.
Bu melodi için ne düşündün? Beğenmedin ha? Sen bu şarkıyı bestelememe yardım et. Pragya. Tombiş. Beste yapmama her zaman yardım edersin. Bu melodiyi bestelememe yardım edecek misin?
Bu şarkıyı... Yani melodi... Ben sana melodi bulamam ki.
Ama bana kahve yapabilirsin. Lütfen bana en sevdiğim kahveden yap. Yaptığın kahve bam telimi titretecek ve yeni beste yapmama ilham verecek. Bu defa çay içmeyeceğim. Kahve istiyorum lütfen.
Kahve mi istiyorsun?
Evet ama o güzel kahvenden. En sevdiğimden. Teşekkürler.
Ama o kahveyi ben nasıl yapacağım? Nasıl yapılacağını bile bilmiyorum. Ne yapacağım ben şimdi? Gitmeden önce onu hüsrana uğratamam. Robin, beyefendinin hep içtiği kahvesi var ya, ondan istiyor.
Özel kahvemi ben nasıl yapıldığını bilmiyorum. Onu ya siz ya da büyükanne yapıyor.
Tamam, ben yaparım. Sen git. Domatesleri boş ver. Keşke bu defa da büyük anne gelip yapsa o kahveyi. Ama bugün her şey çok farklı. O kadar sevgi dolu istedi ki. Ben yapmazsam kendini kötü hissedecek. Buradan gidiyorum. Yanıma güzel anılar alarak ayrılmam lazım. Bir deneyeyim şunu. İlk kez kahve yapmamın bir önemi yok. Sevgimi katarsam olur. Kahve nerede acaba?
Evet Rişap, konser ne zaman? Aa, olamaz. Ah, bir melodi buldum ama pek hoşuma gitmedi. Yeniden deneyeceğim. Tamam. Bir de şey soracaktım. Acaba rengi neden böyle? Sana demedim, Pragya ile konuşuyordum. Seni sonra ararım. Farklı görünüyor.
Bir tadına baksan, ha?
Peki. Bu kadar ısrar ettiğine göre deneyeceğim.
Ben tek başıma yaptım da hem de ilk kez bu yüzden
Tek başına derken
<laughs> hiç. <laughs>
daha önce başka birine mi yaptırıyordun?
Robin Hood, Robin bana biraz yardım ediyordu. Şekeri, kahveyi, sütü veriyordu. Bugün hiç yardım almadım. Hadi iç ve fikrini söyle bana.
Ha, içelim bakalım.
Yeterince iyi mi?
Hayır. Ha, çok ferahlatıcı. Çok güzel. Çok beğendim.
Biraz daha ister misin? İstersen yaparım.
Gerçekten mi? Senden ne zaman kahve yapmanı istesem beni azarlarsın. Bugün ikinciyi ister misin diyorsun. Sen iyi misin ha?
Ben gayet iyiyim. Sadece bugün çok mutluyum. Benden ne istersen yapabilirim. Bugün bana Lamborghini gibi davranabilirsin. Ne dilersen dile benden yani. <laughs>
Ne istersem yapar mısın?
O şarkı, ben seninle beste yapamam. Bunun dışında her şey olur.
Besteyi ben yaparım. Senden tek istediğim biraz daha kahve. İster önce yaptığından, ister şimdi yaptığından. Hayatımın en büyük bestesini yapacağım. Tamam mı?
Bugünü uzun yıllar boyu unutmayacağım. Bugün hayatımın en güzel günü. Bugünden sonra hayatımda özel olan hiçbir şey kalmayacak.
Dişa, ben bu gece kalacak bir yer ayarlayacağım. Sen de komşumuzun evinde beni beklersin. Teşekkür ederim hanımefendi. Aslında Dişa korkudan kala kaldı. Yoksa onu da yanımda götürürdüm.
Onun yanında götürmene ben izin vermezdim bir kere. Onun için endişelenme. Ona iyi bakacağım ben. Kendi gelinim benim için neyse senin eşin de benim için odur.
Çok teşekkür ederim hanımefendi.
Purab,
Efendim?
sana sormak istedim. Eğer Abhi'nin büyük annesi veya başka biri ararsa onlara ne söylemeliyim?
Onlara bir şey söyleme. Sonra söyleriz.
Yani onlara yangından bahsetmeyecek miyiz?
Hayır, onlara henüz bir şey söyleme. Endişelenmelerini istemiyorum.
Haklısın. Onlar seni ailelerinden biri gibi görüyorlar. Eğer bu yangını duyarlarsa çok endişelenirler ve onların yanına gitmemizi isterler.
Teşekkür ederim.
Neden teşekkür ettin?
Fazla açıklama yapmam gerekmeden beni anlıyorsun.
Ancak bir arkadaş diğer arkadaşın hissettiklerini anlayabilir.
Ben artık gideyim. Teşekkür ederim tekrar.
Ah, bu kadar teşekkür ettiğin yeter. Tatlım, biraz çay ve atıştırmalık ister misin?
Hayır efendim, bir şey istemiyorum. Teşekkür ederim.
Simi çok güzel çay yapıyor. Simi, lütfen ona çay getir. Tatlım, birazdan geri dönerim.
Tamam efendim.
Anneciğim, bu Purab'ın ikinci evliliği değil mi?
Evet öyle. İlk evliliği Bülbül'leydi. Zavallı kız.
Purab çok, çok ama çok şanssız bir adam. İlk karısı evlendikten sonra öldü. Ve ikincisi eve gelir gelmez yangın çıktı.
Evet, Purab çok zor zamanlardan geçti. Biliyor musunuz, bu kız da ona uygun değil. Düğün gecesinde evi yanan bir kız evliliğinde mutluluk bulabilir mi ki hiç? Öyle değil mi ha? Birlikte güzel görünüyorlar ama mutlu olup olmamaları başka bir konu bence.
Boş versene anneciğim. Neden bunu konuşuyoruz ki? Sonuçta herkes bunun farkında. Ona çayını verip işimize bakalım biz.
Evet, bundan sonrası da onların bileceği iş.
Evet.
Bence Purab evlenmeden önce doğum haritalarına bakmakla uğraşmıyor. Bu kız da ona uygun değil. Düğün gecesinde evi yanan bir kız evliliğinde mutlu olabilir mi acaba? Öyle değil mi? Söylesene. Birlikte güzel görünüyorlar ama mutlu olup olmamaları başka bir konu bence.
Bu konuda çok haklılar. Nikahtan hemen sonra kızın evi yanarsa o çift nasıl mutlu olabilir ki? Belki de bizim birlikte olmamız doğru değildir.
Bugün gidiyorum. Senden bizzat özür dileyemeyeceğim. Senin için en beğendiğim kıyafetleri hazırladım. Çünkü bunlar sana çok yakışıyor. Evet. Sadece senden beni affetmeni istiyorum. Sana yalan söyleyip seni belirsizlik içinde bırakmak istemezdim. Niyetim asla senin duygularını oynamak değildi. Yaptıklarım için cezalandırılmayı hak ettiğimi düşünürsen kabulümdür. Ama sana ettiğim ihanetin ardından şimdi bu evden gidiyorum. Seni yeniden Pragya ile bir araya getireceğim. Eğer mümkünse lütfen, lütfen beni yaptığım iyi şeylerle hatırla. Benden asla, asla nefret etme.
Bazen sana ayak uyduramıyorum ama birlikteyken dünyanın en iyi çifti biziz. Sen benim gazozum gibisin. Ne zaman kendimi yorgun hissetsem içimi ferahlıkla dolduruyorsun. Lütfen hep yanımda kal.
Bu evde geçirdiğim günler gerçekten hayatımın en güzel günleri oldu. Burada olduğum sürede hayatımda olan biten bütün problemlerimi unuttum.
Pragya, sana ne oldu tatlım?
Hiç. <laughs> Sana bakmaya gelmiştim. Geçen gün ayağını incitmiştin. Şimdi iyi misin?
Ayak mı? Aa, ertesi güne hemen iyileşti tatlım.
Bir günde nasıl iyileşebildi? Bu kadar hızlı iyileşmesi mümkün mü?
Evet tatlım, güven bana, bir şeyim yok, gayet iyiyim.
Tamam, o zaman iyice geçmiş mi bir bakayım ben.
Sana söyledim ya tatlım, iyiyim.
Her iki ayağını da göster bana hadi.
Oo.
Lütfen affet beni büyük anne. Sen beni sevgi yağmuruna tuttun. Bana hep güvendin. Ama ben burada kaldığım süre boyunca sadece sana ihanet ettim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.